Geçenlerde çocukluğumun oyun serisi olan Hitman serisini Steam'de indirime girdiğini gördüm. Her bir oyunu defalarca kez oynayıp bitirmeme rağmen bir kere daha orijinal oyunları satın alarak bitirme kararı aldım bir anda. İlk iki oyunu bitirdim şimdilik ve aklıma oyunları bitirirken aniden bu oyunların hikayelerini açıklayacak şekilde videolarını yapma fikri geldi. Ve eğer şu an bu videoyu izliyorsanız fikrimi gerçekleştirmişim demektir. Hitman'in ana serisi 5 oyundan oluşuyor. Ben hepsini aynı videoda anlatmaktan ziyade her bir oyunun hikayesini tek tek daha detaylı bir şekilde anlatmayı tercih ettim. Ve bugün serimizin ilk oyunu olarak Hitman Codename 47'la başlıyoruz. Bu arada oyunun görüntülerini üşendiğim için kaydetmedim. Ekranda gördüğünüz kanaldan aldım. Giriş, Klon 47 kelepçelerinden kurtuluyor. Bir sanatoryumun bodrum katında kilitli bir hücrede bir yatağa kelepçelenmiş, dövmeli, kel bir adam hoparlörden gelen tanınmayan bir ses tarafından uyandırılır. Bu adam genetik olarak mühendis edilmiş bir klondur. Yavaş yavaş kendine geldikten sonra kapı kilidini açar. Hoparlördeki ses kendisinin onun en çok güvenebileceği kişi olduğunu iddia eder. 47'ye hastane örtüsünden kurtulması emredilir ve kapının diğer tarafında bir takım elbise onu beklemektedir. Ses ona daha fazla talimat verirken 47 engel parkurunda hareketliliğini ve gücünü kullanarak engelleri aşar. Farklı türde silahları kullanmayı öğrenir ve sonunda bir bakıcı kılığına girerek kaçar. Bu arada hoparlörden konuşan adam kaçış sırasında çıkışa yakın bir kamerada 47'yi izler ve bundan memnun bir şekilde kahkaha atar. 47 otelde. 47 akıl hastanesinden kaçtıktan sonra sözleşmeli öldürme şirketi ICA'ye katılır ve akıl hastanesinde sergilediği yetenek göz önünde bulundurularak ona ajan unvanı verilir. Kaçışından neredeyse bir yıl sonra Ajan 47 oldukça zor bir görev için Hong Kong'a gönderilir. Buradaki görevi ise Hong Kong'un en tehlikeli kişilerinden olan Kırmızı Ejder adındaki çetenin lideri Lee Hong'u öldürmek. Ajans 47'nin şirketteki irtibat halindeki tek kişi olan Diana Burnwood aracılığıyla Ajan 47'nin Hong'a ulaşıp onu ortadan kaldırabileceği ancak bunun ardından şehirden canlı olarak kaçmasının imkansız olduğunu vurgular. Ve böylece Kırmızı Ejder çetesini neredeyse tamamen yok edecek, ardından Lee Hong'un Hong Kong mafyası ve otoriteler üzerindeki etkisini zayıflatacak karmaşık bir plan tasarlar. Ki Ajan 47 bu karmaşıklıktan rahatlıkla çıkabilsin.
Hong Kong davası. 47 Mavi Lotus heyetinin arabasını patlatarak planı harekete geçirmeye başlar. Mavi Lotus ve Kırmızı Ejder çetesinin barış toplantısında Kırmızı Ejderha çetesinin müzakere için gönderdiği adamı öldürerek karşı tarafın saldırgan bir eylem olarak algılamasını sağlar. Mavi Lotus çetesinin yüksek sayıda üyesi Li Hong'un merkezi olan Wang Fu restoranına barış anlaşması için gelir. Ajan 47 bu toplantıya da müdahale ederek tüm Mavi Lotus çete üyelerini katleder ve iki çeteyi tam anlamıyla bir savaşın eşiğine getirir. Li Hong'un bol bol rüşvet verdiği bir polis aralarındaki barışı korumak için müdahale eder. Son bir toplantı Hong Kong polis şefinin de katıldığı nötr bir yerde yapılır. Ajan 47 müzakerelere katılan polis şefine ve Mavi Lotus müzakerecisini öldürür. Bunu da bir Kırmızı Ejder amblemini restoranda bırakarak yapar ki amacı da bu suikastın arkasında Kırmızı Ejder çetesi olduğunu göstermek. Sonunda Li Hong'un otoritesini bitirir bu olayla ve Li Hong'un etkisini durdurur. Kırmızı Ejderha çetesi zayıflatıldığında Li Hong sonunda yeterince savunmasız bir pozisyonda bulunur ve bu da Ajan 47'yi devreye sokmaya izin verir. Ancak bu suikastı isteyen müşteri Kırmızı Ejderha çetesinin tamamen yok edilmesini istediğinden Li Hong'un öldürülmesinin yanı sıra çetenin sembolü ve onların dayanışmasını gösteren Jade figürünü çalmasını ister. Figürün kaybedilmesi moral bozukluğunu onarılamayacak şekilde etkiler ki liderlerin ölümü zaten yeterince büyük bir kayıp olur onlar için. En büyük ejderhayı öldürmek. Li Hong malikanesine çekilmiş ve dinlenmekteydi. Jade figürü Hong'un restoranındaki çeşitli kasalardan birinde kilitliydi. Ajan 47 Hong'un fuhuş evinde çalışan bir kadın olan Lei Ling'den kasa kombinasyonunu kaçmasına yardım etmesi karşılığında alır ve esir alınan CIA ajanı Agent Smith'ten kasanın konumunu öğrenir. CIA ajanını serbest bıraktıktan sonra Zun adında Li Hong'un yiyeceğini bile tadarak liderini her yere takip eden büyük bir koruması olduğu bilgisini alır. Ajan 47 Jade figürünü alır ve bir zehir şişesiyle onu takas eder. Sonra Li Hong'un yemeğine karıştırır. Ancak Zun yemeği önce tadarak 47'nin Li Hong'u zehirleme girişimini açığa çıkarır. Hong kaçar ve 47 onu takip etmeye çalışır. Ancak yerde can çekişen Zun ölme eşiğinde olmasına rağmen ajanımızı canı pahasına tutar. Ajan 47 korumayı öldürmeyi başarır ve Hong'u restoranın arkasındaki sarayına kadar takip eder. Sonrasında onu öldürür.
Ajan 47 Hong'un cesedinde gizemli bir mektup bulur ve Hong'un muhtemelen içinde yer aldığı gizli bir projeyi ayrıntılı olarak görür. Daha sonra 47 Hong Kong'dan Hong'un hızlı teknesiyle sağ salim kaçar. Kolombiya Ormanı. Ajan 47'nin Hong Kong'daki başarılı görevinin ardından ajans ona benzer bir şekilde karmaşık bir görev daha sunar. Kolombiya'nın ormanlık bölgesinde uyuşturucu imparatoru Pablo Belisario Ochoa, umarım doğru okumuşumdur, öldürmesi gerektiğini söyler ve uyuşturucu imparatorluğunun bir kısmı yerel Uva kabilesinin topraklarından geçer. Ocha'nın hayatına yönelik birçok girişim başarısız olduğundan Uva kabilesi bu kabile ona 9 canlı adam lakabını takar. Ajan 47 ormanın kuzeybatı ucuna yerleştirilir ve Ocha'nın üssünü bulmaya çalışarak yoğun bitki örtüsü arasından gider. Ocha'nın uyuşturucularını kaçırmak için kullanılan bir uçağın enkazıyla karşılaşır ve enkazın içinde Uva kabilesinin tanrılarından birini temsil eden bir altın heykel bulur. Heykel uyuşturucu kaçakçılığı için oyulmuştu ve uçak düşmüştü. Bu nedenle Ocha adamlarına heykeli kurtarmalarını emretmişti. Bu nedenle Ajan 47, Ocha'nın bazı adamlarının bir kabile üyesini rehin aldıkları sırada onlarla karşılaşır. Ajan 47 muhafızları ortadan kaldırır ve rehin alınan kişiyi kurtarır. Bu kurtardığı kişi aslında Uva şefinin kardeşi ve 47 Uva kabilesinin köyüne götürür. Onu kurtarmak ve kabilelerin en değerli sanat eserlerinden birini geri vermek, Ajan 47 kabilenin güvenini kazandırır. Ölüm Tanrısı. Şef, Ocha'nın gizli üssüne bir geçit olduğunu söyler ve 47'ye yoluna devam etmek istiyorsa Tezcatlipoca, umarım bunu da doğru okumuşumdur, kutsal ölüm tanrısıyla karşılaşabileceğini ve zarar görmemek için bir kurban sunması gerektiğini söyler. 47, Uva kampına doğru dar bir halat köprüsünden geçer ve Tezcatlipoca ile karşılaşır. Ancak bu kutsal tanrının gerçekte sadece büyük bir jaguar olduğu ortaya çıkar. Ne olursa olsun 47 bir domuzdan bir parça keserek ölüm tanrısına sunar ve gizli geçide erişim kazanır. Sonuç olarak Jaguar 47'nin verdiği yemeğe odaklandığı için 47 Ocha'nın üstüne kaçmaya başarır. Ocha suikastı. Uyuşturucu baronunun operasyon üssüne ulaşan 47'nin ana hedefleri Ocha'yı öldürmek ve kokain üretimini kalıcı olarak durdurmak için laboratuvarını patlatmaktı. Ajan 47 onu çevreleyen tel örgüyü aşar ve Ocha'yı özel odasında bol miktarda kokain çekerken bulur. 47, Ocha'nın korumalarını öldürür ve onunla malikanesinin ikinci katında karşılaşır. Ancak uyuşturucu baronu hayatına yönelik bir başka girişim bekler ve kendisini bir M60 makineli tüfekle donatarak onu öldürmeye çalışacak herhangi bir kişiyi yok etmek için hazırda beklemektedir.
Oça'nın son çekişi. Uzun bir çatışmadan sonra Ocha nihayetinde çok sayıda mermi yarası alarak öldürülür. Hong'da olduğu gibi Ocha'nın üzerinde de Hong'daki mektupla bahsedilen aynı projede yer alması ile ilgili başka bir şifreli mektup bulunur. Ajan 47, Ocha'nın ofisinden aldığı bir bombayı kullanarak uyuşturucu laboratuvarını patlatır. Ocha'yı ve uyuşturucu imparatorluğunu devirerek Ajan 47, acenteden daha fazla talimat beklerken Ocha'nın uçağıyla Kolombiya'dan kaçar. Banyo Oteli. Kolombiya'daki olaydan sonra yeni bir görev gelir ve Ajan 47 bir barış zirvesi için birçok büyük devlet liderinin bulunduğu Budapeşte'deki Hotel Gallard'da bir kimyasal bomba patlatmayı planlayan Avusturyalı terörist Franz Fuchs'u öldürmekle görevlendirilir. Suikastı isteyen müşteri 47 Franz Fuchs'u öldürmek ve bu bombayı çalmak için görevlendirir. Diğer hedefleri gibi Fuchs güçlü veya daha iyi korunmuyordu. Bu da 47'nin onu kolayca öldürme yeteneğine sahip olmasını sağladı. Fuchs'un masasında önceki iki hedeften iki tane daha gizemli mektup yer alıyordu ve hepsi bilinmeyen bir şekilde aynı projede birleşiyordu. Ve bu mektupların üzerinde sadece kan ve kas sloganı yer alıyordu. Ajan 47 bombayı aldı ve otelden ayrıldı. Silah kaçakçısının cenneti. Fuchs'un ölümünden sonra Ajan 47 Rotterdam limanına gönderilir ve dünya çapında bir silah satıcısı olan Arkady Yegorov, aynı zamanda Boris olarak da bilinen kişinin suikastı için tutulur. Görevinden önce Diana 47'ye şimdiye kadar tüm hedeflerinin bir şekilde bağlantılı olduğunu bildirir. Çünkü her biri Fransız Yabancı Lejyonu'nda birliktelerdi ve bazı bağlantıları vardı. Önceki suçluların aksine Yegorov'un yeri bilinmiyordu. Bu da Ajan 47'yi Yegorov ile çalışan bir diğer silah tüccarı olan Ivan Zilvanovich'i izlemeye zorladı. Büyük bir para içeren bir bavulu dinleyerek, böcek yerleştirerek hedefinin konakladığı gemiyi bulmayı başardı. Ancak Yegorov herhangi bir şekilde bir şeyler ters giderse termonükleer bir bomba ve kaçış rotası hazırlamıştı. Ajan 47 gemiye girebildi ve Yegorov'u öldürdü. Ancak bombanın çalışmaya hazır olduğunu fark etti. Neyse ki bomba eski bir modeldi ve Ajan 47 bir ICA ekibi tarafından tahliye edilmeden önce bombayı etkisiz hale getirmeyi başardı. Akıl Hastanesi. Yegorov'un suikastı sonrasında önceki 4 görevi veren müşterilerin hepsinin aynı kişi olduğu ve ICA'nin bir kuralını ihlal ettiği anlaşılınca ajans karışır. Ancak müşteri o kadar güçlüdür ki ICA'nin yönetim kurulu bile ondan son kez bir görev kabul eder. Hedef yüksek güvenlikli bir Rumen hastanesindeki Doktor Kovacs'tı ve ajans, Ajan 47'ye dışarıdan herhangi bir silah getirmemesini zorunlu kıldı. Ajan 47 akıl hastanesinin kapıları önünde.
47 her zaman olduğu gibi Tobias Reaper takma adını kullanarak hastaneye gelir ve resepsiyondaki görevli onu içeri alır. Ancak 47'ye habersiz bir şekilde gizlice çağrı yapılarak Romanya Özel Kuvvetlerine haber verilir. Diğer taraftan 47 Kovacs ile buluşmayı başarır. Konuşmaları sırasında 47 onu elinde iğne olan olarak hatırlar. Şaşıran Kovacs 47'den korkmaya başlar ve her şeyin Ortmeyer'in suçu olduğunu söyler. Kısa bir süre sonra bir SWAT ekibi hastanenin kapısını kırarak içeri girer ve 47'yi etkisiz hale getirmek için mücadele başlatır. 47 Kovacs'ı öldürür ve onun kıyafetlerini gizlilik için kullanır. Şüphelerden uzak hastaneyi keşfeder ve orada uyuşturulmuş ve zincirlenmiş olan Ajan Smith'i bulur. Onu kurtaran 47 karşılığında ondan yer altına açılan bir gizli geçidin yerini öğrenir. Ve burada Ortmeyer'in gizli laboratuvarının olduğunu öğrenir. Ajan 47 kendini hazırlar ve bütün bu olanların sorumlusuyla karşılaşmak için aşağı iner. 48'lerin ordusu. Bir yıl önce kaçtığı bodruma erişen 47, insan klonlama deneyleri yapılan bir yer olduğunu öğrenir. Aniden bir yıl önceki aynı ses tonunda konuşan Doktor Ortmeyer'in sesi hoparlörden duyulur. O, 47'nin 4 önceki hedefinin Fransız Yabancı Lejyonu'ndaki Ortmeyer'in ortakları olan genetik materyallerini ve Ortmeyer'in kendisini birleştirerek kusursuz bir insan yaratma amacıyla klonlama deneyinin sonucu olduğunu öğrenir. Yani buradaki aslında açıklamam gereken şey şöyle. Bizim oyundaki öldürdüğümüz önceki hedefler yaratılan bu suikastçının genetik babasıdır. Yani 47'nin hepsi genetik babasıdır. Burada şu 5 baba olayına tam olarak öğrenmek için bir parantez açmak istiyorum. Bu 5 baba Dr. Otto Wolfgang Ortmeyer, Lee Hong, Pablo Belisario Ocha, Franz Fuchs ve Arkady Yegorov'dan oluşan 5 kişilik bir gruptur. Tümü Ajan 47'nin genetik babalarıdır. 1950'lerde çeşitli uluslardan 5 adam Fransız Yabancı Lejyonu'nun ayrı biriminde görev yaptılar. Arkadaş oldular ve Ortmeyer onlarla süper insan klonları yaratma fikrini paylaştı. Fransız Yabancı Lejyonu'ndaki görevlerinden sonra babaların her biri Ortmeyer'in projesine DNA'larını bağışladı ve araştırmaları için fon sağladı. Böylece genetik deneylerini örtmek için Romanya'da bir akıl hastanesi kurdu. Bu olaylar esnasında diğer 4 kişi de büyük suç lordları terörist oldular. Araştırma fonu karşılığında Ortmeyer eski silah arkadaşlarına klon bedenlerinden toplanan donör organları sağladı. Bu da onların ömürlerini önemli ölçüde uzattı ve daha genç görünmelerini sağladı. Bu grubun mottosu kan ve kastır. Ortmeyer, 47'nin performansını dış dünyada test etmek için akıl hastanesinden kaçmasını düzenledi ve onun ortaklarının ölümünü emretti. Çünkü 47'yi kendi amaçları için kullanmak istiyorlardı. Çünkü o bağışıklığı yüksek süper bir askerdi. Ortmeyer sonunda 47'nin de öldürülmesi gerektiğini söyledi. Çünkü 47'den daha güçlü ancak kendileri düşünemeyen sadece kuklalar olan klonlar yaratmıştı. Son sözleşmenin bir tuzak olduğu ortaya çıkar. Yeni klon ordusu 48'ler tarafından saldırıya uğrayan 47, yıllarca süren eğitiminin kukla benzeri manevraları aşan üstünlüğü sayesinde hepsini öldürür. Ortmeyer'in sonu.
Son hedefi Ortmeyer olan suikastçı, ölü klonlardan birinin cesedini kapıları açmak için kullandıktan sonra odasına girer. Ortmeyer 47'ye yaklaşıp onu sersemletmek için şok tabancasını kullanmaya çalışır. Ancak 47 kendi yaratıcısına becerisini gösterir ve onu göğsünden vurur. Kanayan ve ölümün eşiğinde olan Ortmeyer oyunun sonundaki şu ikonik sözü söyler: İçeriden ölüm vurduğunda zırh ne işe yarar?
What good is a bullet proof vest when death strikes from within?
Daha sonra 47 yaratıcısının boynunu soğukkanlılıkla kırarak hayatına son verir ve yerde kanla kaplı bir Hitman logosu çıkar. Hikayemiz bu kadardı. Hitman 2 Silent Assassin oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın.